B M W üç serisinin her güncellenmesinde motor teknolojisini bir adım öne taşısa da içimden bir ses E otuz ve E otuz altı da bize kendini aşık eden büyünün bozulduğunu söylüyor. Bize B M W'ye aşık eden şey eski kasalarla ortaya çıkartılan o keskin hatlardı. B M W her yeni modelinde bizlere performanslı bir araç nasıl yapılır onu net bir şekilde ortaya koydu. Kronik sorunların olabilir. Hangi arabada yok ki? Direksiyonunu her tuttuğumuzda kalbimizin ritmini arttırdığın için seni çok seviyoruz. B M W'sinin arkasında D harfi yazan her sevdalın her yeni çıkan modelini dört gözle bekliyor. Bu hikayede E kırk altı, E doksan, F otuz ve G yirmi kasalarını inceliyoruz. Milenyum çağına giren her otomobil şirketi gibi B M W de yeni yüzyıl hazırlıklarına bin dokuz yüz doksan üç yılında başlamıştı. E kırk altının geliştirme programı baş mühendis Wolfgang Seiberg ve Ar-Ge Başkanı Wolfgang Zeithel'in liderliğinde baş tasarımcı Chris Bangle'la başlamıştı. bin dokuz yüz doksan yedi yılının Aralık ayında üretim bandından inen ilk dördüncü nesil üç serileri kozmetik açıdan tam bir görsel şölendi. E kırk altı versiyonları sedan, kup, üstü açılır, station wagon ve hatchback versiyonlarıyla piyasaya sürülmüştü. Klasik üç kutulu tasarımdan yuvarlatılmış yumuşak geçişlere sahip modeller lüks özelliklerin yanı sıra ağırlık ve güvenlik donanımlarıyla yeni bir dönüşümün de habercisi olmuştu. Aracın kaportası bir önceki kasa olan E otuz altıya göre yüzde yetmiş oranında daha rigid hale getirilmişti. Daha iyi yol tutuşu ve daha kaliteli sürüşün anahtarı olan süspansiyonu iyileştirmek için süspansiyonu oluşturan parçaların ağırlıklarını azaltmak ve daha fazla yumuşak bir sürüş için süspansiyon parçalarının üretiminde alüminyum tercih edilmişti. B M W'nin klasik yol tutuş dinamikleri E kırk altı modeli ile bir üst seviyeye çıkartılmıştı. B M W E kırk altı başlangıçta arkadan çekişli olarak üretilmişti. En son bin dokuz yüz doksan bir yılında E otuz versiyonlarında gelen dört tekerden çekiş özelliği iki bin beş yüz C C'lik yüz altmış sekiz beygirlik B M W üç yüz yirmi beş X i modeli, üç bin C C'lik iki yüz otuz beş beygirlik benzinli B M W üç otuz X i ve yine üç bin C C'lik iki yüz yirmi beş beygirlik dizel B M W üç otuz X D modellerinde E kırk altı için yeniden entegre edilmişti. B M W E kırk altı versiyonu üretimden kaldırıldığı Ağustos iki bin altı yılına kadar dünya çapında yakaladığı üç milyon iki yüz altmış altı bin sekiz yüz seksen beş adetlik satış başarısıyla tüm zamanların en çok satan üç serisi olmuştu.
Dünyanın neredeyse her yerinde B M W araçlarının üretilmesi ve dünyaya yayılması için fabrika kuran B M W, E doksan serilerini Almanya, Kuzey Afrika, Çin, Meksika, Mısır, Hindistan, Tayland, Endonezya, Malezya ve Rusya'da üreterek kompakt yönetici aracı olan beşinci nesil B M W üç serilerini E doksan Sedan, E doksan bir Station Wagon, E doksan iki Coupe, E doksan üç Cabrio versiyonlarıyla Aralık iki bin dört yılında piyasaya sürdü. Turboşarj teknolojisi nihayet beşinci nesille beraber araçlara entegre edilmişti. Tüm modeller daha önceki serilerden daha büyük ve daha ağırdı. Önceki versiyonlara kıyasla tasarımı ve performansı arttırmak için önemli kozmetik ve mekanik değişiklikler yapılmıştı. E doksan serisi daha uzun dingil mesafesi, daha geniş teker izi ve daha geniş iç mekan ile önceki modelden daha büyük bir araç olmuştu. bin altı yüz C C yüz yirmi bir beygirden üç bin beş yüz C C dört yüz on dört beygire kadar farklı güç ve gövde tipi seçenekleriyle üç serisinin amiral gemisiydi. E doksan üç serileriyle beşinci nesil araçlara kazandırılan bir başka özellik ise Runflat lastiklerinin eklentisi olmuştu. Runflat lastikler basınç kaybı ve patlama durumlarında bile aracın gönül rahatlığıyla kontrol edilmesini sağlayan, aracın yan ve çapraz yüklerini destekleyen son derece iyi şekilde tasarlanmış lastiklerdi. E doksan serisi araçlarında istetme gibi bir lastiğin araca yük edilmesinin önüne geçilmişti. üç bin beş yüz C C'lik üç yüz altı beygir E doksan iki Coupe B M W üç otuz beş i turbo şarjlı benzinli motorla üretilen ilk üç serisi modeli oldu. Aynı zamanda navigasyon, bilgi eğlence ve temel araç işlevlerinden oluşan iDrive işletim sistemini içeren ilk üç serisiydi. iki bin on iki yılında altıncı nesil olarak piyasaya sürülen B M W üç serisinin devam niteliğindeki versiyon F otuz modelleri olacaktı. B M W F otuz bir sedan versiyonu iki bin on iki yılında Cenevre Otomobil Fuarı'nda görücüye çıktı. İlk modeller üç yirmi sekiz i ve üç otuz beş i güçlü motorla donatılmış iki yüz kırk beygir üzeri araçlardı. iki bin on iki yazında F otuz ailesine dört tekerden çekiş özellikleriyle dahil olan üç yirmi sekiz i xDrive ve üç otuz beş i xDrive lüksün ve performansın zirvesini belirledi. F otuz versiyonunda en önemli güncelleme klasik hidrolik direksiyondan elektrik kumandalı direksiyon sistemine geçişin yapılmasıydı. iki bin on beş yılında makyajlanan F otuz üç serilerinde ilk üç silindirli motor kullanılmıştı. iki bin on altı yılında ise üç bin C C'lik üç yüz otuz beş beygirlik hibrit motorlu F otuz piyasaya sürüldü.
F otuz serisi alıcıları spor veya lüks temalı paketlerin tamamını turbo şarjlı dört veya altı silindirli motorlar arasından seçim yapabiliyordu. B M W F otuz bir Station Wagon pazarlama adıyla Touring ve B M W F otuz dört Fastback pazarlama adıyla Gran Turismo olarak ortaya çıkartılan modeller iki bin on dokuz yılına kadar B M W'nin sürüş makinesi iddiasını sürdürmesinde önemli roller üstlenmişti. yedinci nesil B M W üç serisi G yirmi Paris Motor Show'da iki bin on sekiz yılında gösterildi. Büyük beğeni toplayan model iki bin on dokuz yılında Sedan G yirmi, Station Wagon G yirmi bir ve uzun dingil mesafeli sedan G yirmi sekiz versiyonlarıyla üretilmeye başlandı. G yirmi versiyonları yine standart arkadan çekişli veya dört tekerden çekişli turbolu dört ya da altı silindirli motor seçenekleriyle bin sekiz yüz C C'den üç bin C C'ye iki yüz elli beş beygir güç üretebilen motorlarla güçlendirilmişti. B M W Meksika fabrikasında üretilen G yirmiler tüm dünyaya buradan yayılmıştı. B M W G yirmi üç serisi daha fazla yüksek mukavemetli çeliğin ve alüminyumun kullanıldığı otomobillerdi. Süspansiyon iyileştirmeleri için uzun mesailer harcayan Alman mühendisler daha iyi yol tutuşu ve sessiz sürüş sağlamak için hidrolik sönümleme sistemine sahip MacPherson gergi kollu ön süspansiyonu ve çok bağlantılı arka süspansiyonu bu serinin hepsinde standart hale getirmişti. B M W'nin bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yüreklerimizi titreten E yirmi bir serisiyle adım attığı yol her ne kadar küçük gibi gözükse de bizim gibi B M W sevdalıları için büyük ve vazgeçilmez bir yol oldu. E yirmi birden G yirmiye erişinceye kadar B M W o kadar başarılı oldu ki dünya çapında üretilen bütün üst serilerini topladığımızda sekiz nokta üç milyon üzerinde muhteşem araç dünyanın her yerinde tozu dumana kattı. Üç serisinin ortaya çıkmasında büyük rolleri olan Paul Bracq, Klaus Luthe ve Pink Ley'e selam olsun. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize iyi bakmayı ve Anlatıyorum'a abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.